Oğluna hani
Köroğlu'nun oğlu Hasan Bey gider.
ne şeyini ilk başı nasıl onun?
Gider ki Köroğlu'nun şimdi Köroğlu bir kız.
Baştan mı? Baştan dur hele şey. Baştan bu Köroğlu gitmiş bir
Köroğlu gider bir kız var.
karıyla şeydir.
Bir karıyla gider bir karıyla buluşur Köroğlu.
Diyor ki eğer
Gece eğer diye karıya uşağa karı karı. Oğlan olursa Hasan Bey koysun adını.
sen ölürse sana.
Atını da kıratı da çeker ata. Eğer at da kulun getirirse adını Kamertay koysun. Hasan Bey bir karıyla görünür gelir. Oğlan olur pazbandını da verir. Diğer oğlan olursa tak koluna. Hasan Bey'in koluna takır. Aha at da kulun getirir erkek. Adını koyar Kamertay. Bu sefer Köroğlu gelir. Oğlan böyle yer orada bir delikanlı olur. Köroğlu diyor ki bilmiyor ne olduğunu. Diyor keleşlere diyor ki atları bugün götürün de vurun filan yere koruya.
Polisi var onun.
Götüre vur hele koruya. Bu Hasan Bey götürüyor. Hasan Bey götürüyor koruya vuruyor babasının korusuna.
Ama bilmiyor onun babası oldu.
Bilmiyor babası oldu. Babasını bilir de Hasan Bey yine de yedi. Bu sefer götüre vuruyor koruya atlar yiyerler. Köroğlu diye gidin bana kimdir o atları salıvermiş koruya. Giderler gideni dözer döndürür geri. Diyorlar bizi hep dövdü gönderdi geri. Köroğlu'ya ben geldim.